Merhaba Ay Burcu Aslanlar ve Yükselen Burcu Aslan olanlar. Haziran ayı genel olarak Mayıs ayının son haftasının transitlerinin etkilerini hissedeceğimiz bir ay olacak. Onun dışında iki tane önemli olayımız var. Bir tanesi Jüpiter Retro'ya başlıyor Haziran ayında. Diğeri de 10 Haziran'da gerçekleşecek Güneş tutulması. Önce Jüpiter Retrosu'ndan başlamak istiyorum. Ayın son haftasına denk geliyor. 21 Haziran'da başlıyor ama bütün bir yazı Jüpiter Retrosu etkisi altında geçireceğiz. Satürn Retrosu'na eşlik edecek Jüpiter Retrosu da. 15 Eylül'e kadar sizin 7. evinizde geri hareket edecek. 19 Ekim'de de sizin 6. evinizde gerilemesini tamamlayacak. Dolayısıyla dediğim gibi bütün bir yazı Jüpiter Retrosu etkisi altında geçireceğiz. Jüpiter büyük gurudur, bilgelik gezegenidir, farkındalık gezegenidir ve hayat şansıdır. Ruh, evrensel tanrısal şanstır. Büyüme enerjisi verir, bereket enerjisi verir bulunduğu evde. Gerilemeye başladığı zaman bizim ruhani büyümemizi etkiler. Retroya başladığı zaman ruhani büyümemizi destekler. Ruhsal olarak büyümemizi arzu eder ve bu konularla ilgili bize şanslar getirir, farkındalığımızı arttırır, sorgulama yeteneğimizi arttırır, kişisel gelişimimizi destekler. Diğer taraftan maddi konularla ilgili şanslarımızı biraz kısar. Kısar fakat vermeyecek manasında değil ya da engelleyecek manasında değil. Sadece ruhani gelişimi desteklediği için, o alanda gelişmemizi istediği için bunları biriktirir. Retro tamamlandıktan sonra tekrar karşımıza çıkarır. Bu şansları birikmiş olarak alırız. Ne zaman? Dediğim gibi 19 Ekim'e kadar devam edecek bu retro. Bu retro tamamlandıktan sonra tekrar karşımıza çıkaracaktır. Retrolarla ilgili şöyle bir durum var. Haritanızda herhangi bir retro gezegen varsa o gezegenin retro dönemleri sizin için diğer insanlar gibi negatif dönemler olmaz. Hatta desteklendiğiniz dönemler olabilir görece. Dolayısıyla doğum haritanızda Jüpiter retrosu etkisi altında doğmuşsanız bu retrodan çok da negatif etkilenmezsiniz. Siz şanslarınızda böyle ekstra kısılması hissetmeyebilirsiniz.
Sizin hangi alanınızda gerçekleşiyor? Sizin 7. evinizde gerçekleşiyor. Bu gerileme ve bu şansla ilgili, maddi şansla ilgili kısıtlanma 7. ev konuları ile ilgili gerçekleşiyor. Ortaklıklar ve ikili ilişkilerle ilgili şansınızın biraz kısıldığını hissedebilirsiniz. Eğer haritanızda Jüpiter retrosuyla doğmamışsanız bu süre zarfı da bu alanlarla ilgili beklentilerinizi biraz azaltmanızı tavsiye ederim. Çok fazla mücadele etmenize gerek yok. Dediğim gibi bu ruhani gelişmeniz için desteklenen bir süreç. Süreç tamamlandığında 19 Ekim'den itibaren ortaklıklar ve ikili ilişkilerle ilgili alanda şanslarınız tekrar artacaktır. Önümüzdeki bir yıl içerisinde, bir yıl boyunca içerisinde derken <laughs> yani bir yıl beklememiz gerektiği anlamına gelmiyor. Önümüzdeki bir yıl boyunca bu konularla ilgili destekleneceksiniz Jüpiter tarafından zaten. Bu yazı biraz daha farkındalığınızı arttırmak için çalışarak ya da daha akışta kalarak geçirmenizi tavsiye ederim. 2 Haziran'da Mars 12. evinize, Yengeç Burcu'na geçiyor. Mars bulunduğu alana böyle hareket enerjisi getirir. Bizim savaşma enerjimizdir ve mücadele enerjimizdir. Mücadelelerimizi hangi alanlarda verdiğimizi gösterir Mars'ın bulunduğu ev. Şimdi 12. evinizle ilgili konularda bir mücadeleniz söz konusu, ani gelişmeler söz konusu olabilir. Ama 12. ev öyle bir ev değil. 12. ev toplumdan uzak kaldığımız, yalnız kaldığımız zamanları temsil eder. Bu gönüllü bir yalnızlık olabilir, tatil gibi ya da mecburi bir yalnızlık olabilir. İşte kısıtlamalar, işte sağlık sebebiyle uzaklaşma, toplumdan uzaklaşma ya da farklı mecburiyetler yüzünden toplumdan uzaklaşma söz konusu olabilir. Bunlarla ilgilidir 12. ev. Vermek mecburiyetinde olduklarımızdır. Yani istemezsek de vermek zorunda olduklarımızdır. Yani borçlarımızdır 12. ev. Diğer taraftan çok uzakların evidir. Eğer yurt dışı ile ilgili konularla ilgili çalışıyorsanız bunlar da 12. evin konularıdır. Bunlarla ilgili bir mücadeleniz, bir huzursuzluğunuz ya da ani gelişmeler söz konusu olabilir. Huzursuzluk diyorum çünkü daha çok psikolojik bir ev aslında 12. ev ve Mars Yengeç Burcu'nda tam olarak fiziksel enerjisini ortaya koyamaz. Daha pasif agresif bir hal alır. Bu konularla ilgili böyle bir huzursuzluğunuz, böyle bir enerjiniz var. Bütün Haziran ayı etkisi altında olacak bu duygunun.
Fakat Venüs 23 Haziran'da bu alana geliyor ve Haziran'ın son haftası diyebilirim ki bu alanı şifalandırıyor. Mars'ın bu ani ve fevri huzursuz enerjisini şifalandırıyor. Venüs bu alana gelerek 23 Haziran'dan itibaren sizin için bu toplumdan uzak kaldığınız, yalnız kaldığınız dönem biraz da daha keyifli bir hale geliyor. Eğer hastalık sebebiyle bu alandaysanız, toplumdan izole olduysanız şifalandırmak üzere geliyor. Yurt dışı bağlantılı konularınız varsa bu konuları da şifalandırmak üzere bu alana geliyor. Diğer taraftan Mars'la Venüs'ün bir araya gelmesi tutku enerjisini de verir. Dolayısıyla 23 Haziran ve bunu takip eden günlerde 12. ev konuları ile ilgili, yalnız kaldığınız konularla ilgili, zamanlarla ilgili <clears throat> ya da işte ödemeleriniz varsa yurt dışı konuları ile ilgili çalışıyorsanız bu konularla ilgili tutku enerjinizin arttığını da söyleyebiliriz. 3 Haziran'da Merkür tekrar Boğa'ya geri dönüyor. Şimdi Merkür Haziran'ın son haftasında, Mayıs ayının, <laughs> çok özür diliyorum. Merkür deyince bende de başladı. Şimdi Merkür etkisini gösterdi. Mayıs'ın son haftasında Merkür İkizler Burcu'na geçmişti ve o alanı birazcık hareketlendirmişti. 6 gün böyle bir karmaşa yarattı. Tekrar 3 Haziran'da Boğa Burcu'na, sizin 10. evinize geri dönüyor. Şimdi geri dönerken geri geri yürüyen bir insan gibi hataları açık hale geliyor Merkür. Tabii Merkür'ün hataları fiziksel kazalara değil, iletişimsel kazalara sebep oluyor. Sizin 10. evinizde geriliyor. 3 Haziran'la 23 Haziran arasında kariyer evinizle ilgili, eğer çalışmıyorsanız hayattaki sorumluluklarınızla ilgili alanda iletişiminizi arttırıyor. Arttırırken de hatalara sebep oluyor. İletişim problemlerine sebep oluyor. Sorumluluklarınız, hayattaki sorumluluklarınız ve kariyerinizle ilgili ekstra dikkat etmeniz gereken bir dönem 3 Haziran'la 23 Haziran arasında. Yeni anlaşmalar yapmanız gerekiyorsa, sözleşmeler yapmanız gerekiyorsa, yeni başlangıçlar yapmanız gerekiyorsa ekstra dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. 3 Haziran'la 23 Haziran arasında Merkür Retrosu Süresince iletişiminize çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yanlış anlaşılmalara, hatalara sebep olabilir kariyerinizle ilgili alanlarda. Yeni başlangıçlar yapmayın demiyorum çünkü hayat devam ediyor. Elbette yeni başlangıçlar yapılacak ama ekstradan önemli bir durum söz konusu. Çünkü 10 Haziran'da yine bu alanda 10. evinizde bir güneş tutulması söz konusu. Güneş tutulmaları da kuvvetli yeni aylar olarak kabul edilir. Çok kuvvetli bir başlangıcınız var kariyerinizle ilgili, hayattaki sorumluluklarınızla ilgili. Hayatınıza yeni bir sorumluluk gelebilir. Kariyerinizle ilgili yeni bir başlangıcınız olabilir. 10 Haziran'dan itibaren bu bir güneş tutulması, yani çok kuvvetli bir yeni ay olduğu için etkileri 15 günden daha uzun sürecektir. Birkaç ay etkisi altında kalacağınız bir başlangıcınız söz konusu olabilir 10 Haziran'dan itibaren. Bu oldukça pozitif bir başlangıç aslında. Neden öyle? Takım yıldızından anlıyoruz bunu. Rohini takım yıldızında gerçekleşiyor. Oldukça enerjik, cömert, bereketli, düşüncelerini hayata aktarabilen ve başarıyla sonuçlanan, kazançlarla, kişisel kazançlarla sonuçlanan başlangıçların temsilcisidir Rohini takım yıldızı. Dolayısıyla bu konularla ilgili çok güzel bir başlangıcınız var. 10 Haziran'dan itibaren birkaç ay içerisinde sizi etkisi altına alacak. 25 Haziran'da da 5. evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Yay dolunayı. Bu da aslında Rohini takım yıldızı gibi çok güzel bir takım yıldızı, çok uğurlu bir takım yıldızı. Purvaşata'da gerçekleşiyor. Purvaşata Venüs enerjisinin çok kuvvetli olduğu kutsanmış takım yıldızlarından biri olarak kabul ediliyor. Yenilmez yıldız olarak kabul ediliyor. Zorlukların üzerinden gelebilme becerisini temsil ediyor. Yani 5. ev konularıyla ilgili, işte aşk hayatınızla ilgili, çocuklarınızla ilgili, size keyif veren şeylerle ilgili ya da borsa gibi şans oyunlarıyla ilgili, şans gerektiren konularla ilgili bir mücadeleniz vardı belki. Bu mücadeleyi içinize çok sinerek, yani çok pozitif duygularla, çünkü dediğim gibi pozitif enerjinin çok yüksek olduğu bir takım yıldızı bu. Tamamlıyorsunuz. Yaptım. Yenilmedim. Yaptım. Şimdi evet farkındayım. Yenilmedim ve kazandım arasında biraz fark var. Bu mücadeleyi temsil eden bir durum söz konusu burada. Bir mücadeleniz vardı. O yüzden yenilmedim diyorum. Bir mücadeleniz vardı. O mücadeleden alnınızın akıyla çıkıyorsunuz. Çok memnunsunuz.
Çok iyi hissediyorsunuz, çok pozitif hissediyorsunuz bu konuda. Bu konuyu burada tamamlıyorsunuz. Hallettim, tamamladım, bitti. İçime sindi. Bitiriyorum, bu konuyu burada kapatıyorum diyorsunuz. Ve hayatınıza bu şekilde devam ediyorsunuz. 5. ev konuları ile ilgili bu dediğim gibi aşk hayatınızla, çocuklarınızla, yaratıcılıklarınızla, size hayatta keyif veren her şeyle ilgili olabilir. Çok güzel bir kapanışınız var. Çok keyifli bir kapanışınız var. Pozitif yönde sizi destekleyen bir kapanışınız söz konusu 25 Haziran'dan itibaren 15 gün içerisinde. Bu bir dolunay olduğu için etkileri 15 gün sürecektir ve 5. evinizde herhangi bir gezegen yoksa çok da fazla hissetmeyebilirsiniz. Haziran ayı şimdilik bu kadar. Temmuz ayı videolarında görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz kanalımı takip ederek beni destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.